Bugün on iki Şubat iki bin yirmi beş Çarşamba. Hoş geldiniz. Günün Türkiye fotoğrafı Zonguldak'tan geldi. Bebeğine mama alamayan baba çok katlı bir binanın çatısına çıkıp feryat etti. Çocuğuma bez ve mama alamıyorsam ben niye yaşayayım dedi. Yardımsever esnafın bir yıllık mama masrafını ben karşılayacağım vaadıyla çatıdan indirilen baba polisler tarafından karakola götürüldü. Ülke olarak halimiz bu iken kamuoyu yine gözaltılarla uyutulmaya çalışılıyor. Yine İstanbul'da yine Cumhuriyet Halk Partililere operasyon yapıldı. C H P Belediye Başkan Yardımcıları ve belediye meclis üyelerine terör soruşturmaları başlatıldı. Bu şekilde artık neredeyse kesinleşti. Ekrem İmamoğlu'nu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan alacaklar. Bunun için hızlı bir şekilde algı ve zemin inşası var. Belge uydurulabilir, itirafçı bulunulabilirse terör yani P K K ile özdeşleştirecekler. Görevden alındıktan sonra da belediye meclisi birini seçemeyecek, kayyım atanacak çünkü terörden görevden almalar sonrası uygulama böyle. Terör suçlaması yapamazlarsa yolsuzluk, sahtekarlık şu bu deyip görevden yine uzaklaştıracaklar. Belediye meclisinde A K P'li birini başkan seçmek için de Cumhuriyet Halk Partili meclis üyelerini çeşitli ithamlarla yargıya sevk edip çoğunluktan azınlığa düşürecekler. A K P ve Tayyip Erdoğan'ı üç kere sandığa gömen Ekrem İmamoğlu'ndan kurtulmaya kendilerini mecbur görüyorlar. Medya ellerinde ve her türlü çamuru atacaklar, saçacaklar. An itibarıyla Yüksek Öğrenim Kurumu ve İstanbul Üniversitesi'nde de İmamoğlu'nun diploması bağlamında araştırmalar başlatıldı. Yani topyekün bir taarruz söz konusu. Ekrem Bey'i tasfiye ettikten sonra da Mansur Yavaş'a yönelecekler. Özetle son dönem İstanbul'da olanlar İmamoğlu'nu siyaseten öldürme amaçlıdır. Keza kurultay bağlamında başlatılan soruşturma da önemli. Kurultay geçersiz sayılabilir, Kemal Kılıçdaroğlu'na geç partinin başına denilebileceği gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına vallahi kayyım bile atanabilir ki böyle şeyler konuşulmaya başlandı.
Bu kadarını yapamazlar demeyin, vallahi yaparlar ve geçmişten bu tür örnekler araştırıyorlar ki var. Aynı zarfta bulunan üç oyu geçersiz sayıp birini iptal eden ve Anayasa Mahkemesi'ni tanımıyorum deyip olmayan suçu uyduran her şeyi yapar. Evet, iktidar sandıktan yani milletten umudunu kesti. Önümüzdeki seçimde göstermelik bir oylama peşindedir. Öyle olmasa iki bin on dokuz İstanbul Belediye seçiminin birincisinde yaşanan rezalete halkın ikinci turda verdiği büyük tepki ortadayken yeni bir mağduriyet zemini yaratılmazdı. Tayyip Erdoğan tıpkı iki bin yirmi üç seçiminde olduğu gibi önümüzdeki seçimde de kendi istediği bir C H P adayıyla yarışmak istiyor. Başka türlü emin olun seçim bile yaptırmaz yapılmaz bir bahane bulunur, ertelenir. Gerçeklik bu iken Cumhuriyet Halk Partisi'nin beslediği sol fraksiyon medyası bugünden Mansur Yavaş düşmanlığı yapmaya başladı. C H P'li adaya sağdan gelebilecek oyları bugünden engelliyorlar. Evet, daha seçime yıllar var, Mansur Yavaş oyları bölüyor denilerek suçluyorlar. Halbuki Özgür Özel bile üçlü görüşmede mutabakatın olduğunu ifade etti. Şunu da hatırlatayım ki isteyen Google'dan, arşivden bulabilir. Mansur Bey'e saldıran bu fraksiyon medyası on iki kere seçim kaybeden Kemal Kılıçdaroğlu'nun on üçüncü kere yarışması için militanlık yapmış ve o adaylığa karşı çıkanları Beşli Çete destekçileri diyerek hedef almıştı. İşte en iyi cevabı zaman, yani yaşananlar verdi. Kimin sarayın ve Beşli Çete'nin gizli gerçek hizmetkarları oldu ortaya çıktı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı dayatılarak Tayyip Erdoğan yeniden seçildi ki bu sonuçta o sözde besleme sol fraksiyon medyasının da payı, sorumluluğu var. Söylemek istediğim, yapılması gereken iç mücadele değil, dış mücadele, yani A K P M H P rejimine karşı muhalefettir. Değerli seyircilerim, aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin temel sorunu gerçekte hiçbiri C H P'li ve Atatürkçü olmayan marjinal kadrolar ve marjinal medya tarafından yönlendirilmesi, yönetilmesidir. Öyle olmasa durduk yerde Mansur Yavaş'a saldırıp hem onu hem destekçilerini ötekileştirip A K P'ye itmezlerdi.
Evet, Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş Beyler anlaşıyor. Buna rağmen bu hokkabazlar sabotajlara devam ediyor ki buna ne demek lazım siz takdir edin. Oysa yüzde elliyi bulmak, seçimi kazanmak için o kütleyi kırmamak ve ürkütmemek lazım. Tayyip Erdoğan yirmi üç yıldır zaten böyle kafalar yüzünden hala iktidarda. Aynı fraksiyoncular yine DEM Parti ile kucak kucağa ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni onlarla kucak kucağa olmaya zorluyor. Halbuki her şey ortada. Demliler artık Tayyip Erdoğan ve Devlet Bahçeli ile demleniyorlar. Bu arada savcılığın Cumhuriyet Halk Partisi kurultayı için inceleme başlatması sonrası Kemal Kılıçdaroğlu'na adeta lanet sağanağı var. Bu şekilde dört yıl önce söylediğimiz Akşener'le Dersimli Kemal, majesteleri Tayyip Erdoğan'ı meşrulaştırma muhalefetidir hükmümüz ispatlanmış oldu. Kılıçdaroğlu'nun kurultay soruşturmasında itirafçı olduğunu duyarsanız vallahi şaşırmayın. Tam bu noktada Ümit Özdağ bağlamındaki fısıltıları aktaracağım. İktidar P K K ve APO'ya karşı etkili bir sesi kıstığı için memnun. Malum Ümit Hoca an itibarıyla Türk siyasetinde toplumun her kesimine kendini dinlettirebilen donanımlı tek muhalif önder. Özgür Özel'in P K K teslimiyeti ve sürekliliği olmayan Musavat Dervişoğlu'nun ürkekliği ortadadır. Söylenenlere göre saray Ümit Hoca'yı APO'ya af ve yeni P K K açılım süreci belli bir noktaya gelmeden bırakmayacakmış. Zindanda tutmak için zerre bir gerekçe yok, nasıl tutabilir demeyin. Haklısınız öyle, ancak aynı şey tutuklanma sürecinde olmadı mı, yaşanmadı mı? Profesör Ümit Özdağ'ı hapse atmak için FETÖ günlerinde bile görülmeyen şeyler yapılmadı mı? Suç icat edilmeye çalışılmadı mı ve bu şekilde hapse atılmadı mı? Buradan hareketle Özdağ konusu gündemden düşürülmemeli, işlenen yargı cinayeti her gün kafalara kafalara çakılmalı. Dahası Profesör Özdağ neden tutuklandı halka ayrıntılarıyla anlatılmalı.
Açık ve net saraya Öcalan'ı hapisten çıkarıp P K K ile uzlaşın denilerek bir dönem daha iktidarda kalma sözü verildi, yeşil ışık yakıldı. İşte Ümit Özdağ bu oyunu deşifre ve afişe ettiği için zindana atıldı. Spekülasyonlara göre de yazın başına kadar orada tutulacak, zira Apo ile Barış Tiyatrosu o tarihe kadar yoluna girmeyecek ki an itibarıyla da sorunlar var. İktidar önceki gün konu bağlamında Hikmet Çetin'i bile devreye soktu, Edirne cezaevine gönderdi ve Selahattin Demirtaş'la görüştürdü, buluşturdu. Yapılan görüşme Adalet Bakanlığı'nın özel izniyle, çünkü Hikmet Çetin malum milletvekili değil. Evet, Özgür Özel'in siyasi antrenörü, siyasi teknik direktörü olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin Diyarbakır Liceli eski kayyımı, pardon atanmış genel başkanı Çetin, şimdi sarayın elçisi ve Selahattin Demirtaş'ı ikna etmekle görevli. Hayır hayır, bu iddia filan değil. Hikmet Çetin ziyareti bizzat kendisi açıkladı. Bizi izleyenler hatırlayacak. Bu Hikmet Çetin, Özgür Özel'e Tayyip Bey meclise geldiğinde düğmeni ilikleyerek ayakta karşıla, yumuşama mesajları ver ve Kürt sorunu var de şeklinde akıllar veren adam. Görüyorsunuz kimlerin eli kimlerin cebindedir. Bundan ötürü Tayyip Erdoğan'ın şansı bu C H P kafası ve Özgür Özel gibilerdir diyorum. Yine dün öğrendim Hikmet Çetin Özgür Özel'e Tayyip Bey İmamoğlu ile Mansur Yavaş'ı tasfiye eder. O mağduriyetle de seçimi sen kazanırsın bile demiş. Bu şekilde de uyutmuş. Gelelim dünyanın canlı bombası Trump'tan son habere. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı dün Gazze'deki İsrailli bütün esirler cumartesi günü öğle saatine kadar serbest bırakılmazsa kıyamet kopacak diyerek yeni bir tehdit daha saldı. Evet, adam resmen Ali Kıran Başkesen'dir. Hitler ve Stalin'in Playboy versiyonu ki onların diktatörlükleri yereldi. Bu adam global diktatör. Önüne geleni tehdit ettiği gibi gümrük vergisi terörünü de estirmeye başladı. Kanada ve Meksika'dan sonra dün de çelik ve alüminyum ithalatına yüzde yirmi beş vergi koydu ki bundan Türkiye'de olumsuz etkilenecek. Uluslararası gözlemcilere göre bu kafayla dünyanın dört sene geçirmesi ve baş etmesi çok zor olacak.
İşin kötüsü Avrupa'da Trump'ı dengeleyebilecek güçlü tek bir liderin olmaması. Bu arada Trump'ın Netanyahu ya da İsrail'e bu denli angaja hatta teslim olması hadisesini Amerika Birleşik Devletleri derin devletine karşı güçlü Musevi lobisini yanına almak istemesinden diyenler var. Malum Trump, Pentagon'dan C I A ve CENTCOM'a kadar A B D derin devlet kurumlarının nefret ettiği isim. Bu nedenle seçim öncesi yaşanan bir suikast olayı bile var ki biliyorsunuz Trump o saldırıdan tesadüfen kurtulmuştu. Bu durumu gören, bu durumu okuyan Trump derin devlete karşı Amerikalı milyarderler artı Yahudi lobisiyle birlik kurdu, ayakta kalma mücadelesi veriyor. Değerli dostlar, bu arada Asil Nadir vefat etti. Daha önce de gündeme getirdim. Asil Nadir yaptığı büyük fedakarlıklar bilinmeyen Türk kahramanlarından biri. Asil Bey adı gibi asil biri olduğunu evet yaptıklarıyla ispatladı. bin dokuz yüz seksenlerin sonunda İngiltere'nin önemli zenginlerinden biri iken Amerika Birleşik Devletleri Kıbrıs özel temsilcisi Nelson Letsky kendisine Kıbrıs'ta Rauf Denktaş'ın devrilmesi için işbirliği teklifinde bulunmuştu. Asil Nadir yapılan bu teklifi sadece reddetmedi, aynı zamanda Rauf Bey'e dokunursanız sizinle mücadele ederim diyerek A B D temsilcisini yanından resmen kovmuştu. Asil Nadir'in babası Rauf Denktaş'la Kıbrıs'ta Rumlara karşı verilen büyük mücadelede çok yakın iki arkadaş, iki yoldaştı. O kovma sonrası C I A ile M I altı devreye girdi, Asil Nadir'e komplo kurdu. Halka açık olan Polipek şirketinden para çaldı denilerek soruşturma açtılar. Hapse attılar. Bu şekilde bütün varlığını elinden aldılar. Bugünkü sahte kahramanlara bakınca Asil Nadir yaptıklarıyla kendini kanıtlamış büyük bir vatansever. Rahmet ve minnetle anıyor, ailesine başsağlığı diliyorum. Sonlandırırken lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun.